İyi, rahat bir maç geldi. 5. seviye gemiler geldi hep. Tanıdık kimse var mıymış bakalım şuralarda. Yokmuş. Abi 80 yıldız için savaşa girdik ya. Gemiyi değiştireceğiz diye. Kamuflaj da takmadım o yüzden. Kongo. Güzel gemi Kongo ama ya. Oğlum kaçak kat mı çıktınız? Ne yaptınız lan? Nürnberg. Ya şu kruvazörler vurmasını en sevdiğim gemiler aslında da pek denk gelmiyor bana. Şimdi denk geldi ama 19 kilometreydi mesafe sıktığımda. Ah, yine sıyırdı. Yalnız şu torpidolar çok tehlikeli gidiyor ha. Oo. Yedi oradan köşkü dönecek şimdi. Bir de bizden yerse biter o. Ama yok, çok geriye gitti. Yok, yeni klavye almadım. Klavye mouse'un uzun kullanım testini şeyini yapacağım, incelemesini. Benim klavyem yaklaşık 5 sene oldu, Logitech G103. Mouse da yine Logitech'in G300. Onların şeyini yapacağım. Zamanında Teknosa'dan 65 liraya almıştım. Şu an baktım fiyatı 200'ün üstünde. Uf, köşkü neydi ama be. Ulan fuşo fuşoya bunu yapar mı be? Aha. Çöpe mi attın? Nasıl kullanamadın ya? Çok güzel klavye. Benim en sevdiğim yanı tuşları ses çıkarmıyor. Yani ha. Valla içine bir şey falan mı kaçırdın tuşların acaba?
Bak ya. Zaten benimkiler de vuramadı ama öteki aldı. Bu arada A4 Tech mi? A4 Tech iyi markadır aslında. Diğerleri gibi fazla reklam yapmadı ama çok eski bir marka ve hani sağlam bir markadır aslında A4 Tech'te. Mesela bir Rampage olamadı. Niye olamadı bilmiyorum. A4 Rampage'den çok daha hani eski ve tecrübeli bir marka yani. Bu arada bu oyunu sadece 80 DP alayım diye oynuyorum ha. Öyle kasmıyorum yani puan almak için. New Mexico. Şu Trento'ya bir koyabilirsem çok güzel olacak ha. Üf, bir köşk daha geldi. Ulan Allah'tan kasmıyorum ha. <laughs> Ya G103'ü ben 5 sene oldu kullanalı. En çok sevdiğim şey yani tuşları sessiz. Mesela oyun kaydı yaparken de mekanik klavyede şey yapamıyorsun. Hani tuş sesi geliyor çat çut çat çut. Mekanik klavyede fazla ses geliyor. Oyun kaydı yaparken çok hani mikrofona tuş sesi geliyor. O yüzden bu daha şey geldi bana. Bak bunları yerse o biter ha. Yedi ama az yedi galiba. Ya Corsair'ler falan güzel de ben kıyamadım o paraları vermeyi klavyeye ya. Bende mesela şey var. Kablosuz bir tane Microsoft'un mouse'u var. <clears throat> Senelerdir duruyor yani. Acayip sağlam. Yani şöyle sağlam. Pili 6 ay gidiyor. Sürekli kullansam da. Bu arada burada bedava ekmek bulduk ha. Bana kızmayın yani, bedava ekmek geldi AFK.
Ya ben Corsair klavye hiç kullanmadım. İşte o tuş yumuşaklığın iyi ayarlanması önemli. O tuş yumuşaklığı çok önemli. Abi yalnız oyuna öylesine gireyim dedim. Baksana adamlar AFK çıktı. Bedava ekmek yiyoruz buradan şu an. Üf, orospu çocuğu ne vurdu lan öyle? Abi niye o kadar kötü gitti o mermiler ya? Ulan hepsi bana geliyor.
Requesting assistance. Problem solved, sir.
Güzel. Yok ya, klavye şu an için almayacağım. Masrafa gireceğim şey belki bilgisayarın RAM'ini yükseltirim. Bir 8 GB daha takarım. Bak bak, bu şerefsiz sabahtan beri sıkıyordu bana. Uf! 25 bini koydum, aklı başına geldi, gördün mü? Ulan bu oyundan hiç umudum yoktu. Harbi çok güzel oldu be. Ve kalan canıma bak, 2400 canım kaldı. Aa, şunları da yesin. Ben öldüm şu anda büyük ihtimalle ama onun da ağzına sıçtım yani. Bitti herif. Bana bulaştı, bitti yani. Cherry Switch iyi değil. Valla Cherry Switch bilmiyorum ne. Yalnız çok iyi koymadım ya. 3 tane gemiyi peşime taktım şu anda. Bunlar buraya geldiği için bizimkiler <laughs> puan olarak da bölgeyi ele geçirdi. Zaten gemi sayısı olarak da şu an öndeyiz. Ya o Switch işlerini ben hiç araştırmadım biliyor musun? O kadar ya bizim zamanımızda ben bu işin satışını da yaptım. Şeyde Vatan Bilgisayar'da Gold'da falan çalışıyordum da bizim zamanımızda böyle mekanik klavyeler yoktu yani çok fazla.
Birkaç yerden izledim de ben mekanik klavyeyi çok sevmiyorum ya. İşte o switchleri denemek falan ben ses çıkarmasını istiyorum. Hani çok fazla ses çıkaran bir böyle çok çat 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 klavye sesini sevmiyorum. Evet, güzel bir galibiyetti. Adama ne koydum 25 bini ya. Bana bulaşacağına pişman oldu yemin ediyorum. İkinci olmuşuz. Güzel. Aslında biraz daha vursaydım birinci bile olabilirmişiz yani. Yok abi, benim klavye tuşlarım ses çıkarmaması gerekiyor. Çünkü şuradan mikrofon kaydı yapıyorum ya. Oyun kaydında çok fazla klavye sesi hoş olmaz diye düşünüyorum yani. Aynen, ben memnunum ya G103'ten. Hatta G103'ün yine gidip sıfırını alabilirim belki önümüzdeki kış. Yani gidip sonuçta oyun performansları CSGO oynarken de çok fark etmiyor. Tuşa basınca yine adam gidiyor yani. Şey yapmak istemiyorum. Aynen o Logitech'in aynen bir tane var RGB olan da klavye İngilizce onların. Hani İngilizce klavyede bizim noktalı harfler yok ya. O noktalı harfler olmadığı için çok şey yapmıyorum ama şöyle bir şey yapabilirim. Sadece oyunlarda kullanma amaçlı alabilirim o RGB klavyeyi.